Evet, ben Sedat Tanıbalı, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ticari araçların son bu 2 ay içinde ne hikmetse plakaları çalınıyor. Örneğin benim plakaların çalınması gibi. Nasıl, niye, niçin böyle bir şey oluyor? Alıştık. Akümüzü çalıyorlardı, akümüz dışarıda diye. Şimdi neden plaka? Arkadaşlar, benim aracım Kia Bongo. Bu plakayı istediğim Kia Bongo aracına vurabilirim. Hiçbir trafik polisi de kalkıp da bu plakayı bu aracın motor numarasına, seri numarasına karşılaştırmayacağı için benim çalınan plakayla takılan bir başka Kia'nın plakasıyla adam hırsızlık yapabilir. Trafik kazasına karışabilir. Radarlarda, yollarda, paralı geçişlerden hepsini ihlal edebilir. Yahut da çok sık duyduğumuz şu plakayı adam söküyor. Aradan belirli bir zaman sonra sana bu plakayı para karşılığında satıyor. Bu mümkün mü? Mümkün, çünkü plakan burada yazmakta. Adam bu plakada belirli internet sitelerinde yahut da anlaşmalı, mesela adamı tanıdığı sigortacı vardır, der ki şu plakalı kimin sahibi diye. Adam sizin tüm bilgilerinizi alıp hatta ve hatta telefon numaranızı alıp size ulaşabilir. Plaka hırsızlıkları bu son zamanda niye bu kadar çoğaldığını gerçekten ben de çok merak ediyorum. Hani araçlarımızın aküleri dışarıda olduğundan dolayı biz akülerin çalınmasına, hatta aracımızın mazot kapağından mazotun çalındığını da duyduk, alıştık, gördük, yaşadık. Ama plaka nedir, ne değildir, ileriye dönük ne gibi sorunlar yaşanır, yaşatır, sizler kadar ben de çok meraklıyım. Araçlarınızı güvenli, kameralı, ışık, lamba altı bir yerlere park edin. Biliyorsunuz 2013, 14, 15'li ve bu işte Suriye savaşlarının ilk patlaklık verdiği dönemlerde biliyorsunuz ki Kia, Hyundai, ya kamyonet olan bütün modeller sürekli çalınıp sınırdan Suriye'ye savaşıyordu. Bulunduğum bölgede bile bu şekilde çok araç çalınmıştı. Duyuyorduk, görüyorduk. Onun için tüm arkadaşlarım ve tüm dostlarıma tekrardan bilgilendirmiş oldum. Plakalarınıza dikkat edin arkadaşlar. Şu an ticari araçların, Peleyvan gibi araçların plakaları çalınıyor.
Söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere.